Yeni biri yok. Ben erkeklerden nine. Erkekler benden uzak dursun. Erkekleri seçemiyoruz ki abi. Yani hani böyle çok maço davranıyorlar falan yapıyorlar. Bir bakıyorsun ki bir ifşalar çıkıyor. Adamın tercihi ben değilim yani, başka kişiler olmuş oluyor. Çok garip. Az kaldı aşkım. Evet, evet, evet. Evet, ben de sizi çok seviyorum. <laughs> Kısa sürece sürede evlenecekmişsin gibi. Yok, hayır, istemiyorum ben. Soğudum yani aşktan, meşten,